Lan Maho. Şşt, sana diyorum. Yemlerini yemediniz lan. Ne uyuması şimdi? Uyuyor numarası yapıyor bir de bana. Şşt. Maho'nun karısı. Sarı. Lan sana diyorum. Şuna 2-4 de kalksın. Onunla konuşuyorum, bakmayın bak bana. İkiniz de götünü dönmüşsünüz hadi. Şşt, size diyorum. Yani kuşlara kendine benzetmişsin. Bir kraker almadın, ikisi var dönmüş sırtını.
Alsaydın o zaman.
Maviş konuşmuyor deseydin sen yüzünden.
Kim bilir ne yaptın hayvanlara gene.
Şu ballı krakerden istiyorlardı, almadım.
Alsaydın yani onun suçlusu da mı benim?
Sen tabi alma demedin mi? Hayvanlara zararlı onlar demedin mi?
Neden bak bugün sinirlenmek istemiyorum. Sinirlendirme beni bak.
Sinirlensen kaçacağız evi. Sinirlen bakalım ne olacak?
Yine derdin ne?
Senin derdin ne?
Ya burada sessizlikle işlerimi yapmışım. Almışım telefonumu kendi kendime bir şeylere bakıyorum. Gene ne oldu? He? Ne oldu gene?
Bir de gene ne oldusun var be.
Ya ne diyeyim? <laughs> Ne?
Bırak şu telefonu.
Tam bıraktım söyle <laughs> dinliyorum.
Lan yataktan kalkıyorsun, yüzünü yıkamadan telefon. Yemeğin başına telefon. Dışarı çıkıyorsun telefon. Yemek yaparken telefon. Temizlik yaparken telefon. Bebeğe bakarken telefon. Ne bu be? Bırak şu telefonu biraz be.
Yani önüne beni dinle.
Sen telefonla mı doğdun?
Sana yemek yapıp getiriyor muyum? Getiriyorum.
Getirmiyorum.
Evi temizliyor muyum?
Bir elim dolu diye siniye taşıyamıyorum, bana getirtiyor.
Temiz. <laughs> Bak. Ne istiyorsun? Ne yapayım?
Telefonu bırak diyorum.
<laughs> Neyi bırak? Bıraktım ya, sinirlendirme beni bak. Bak sinirlendiğim zaman biliyorsun çok kötü.
Sinirlendiğin zaman biliyorum telefon elinde böyle.
Çok kötü birisi oluyorum, yapma bak.
Bak sen.
Gözümün önü kararıyor, ne yaptığımın farkında olmuyorum sonra.
Şekerin düşüyordur, şeker at bir tane ağzına.
Dalga geçme benimle. Ay.
Dalga denizde olur, ben ne yapayım?
Kaşınma.
Kaşısana, sırtım kaşınıyormuş.
Kaşıyım, emin ol.
Sırtımı kaşın, sırtımı.
Ben gidiyorum, benim işlerim var.
Ya yürü git ya.
Ya uf! Her zaman senin dediğin oluyor, farkında mısın?
Yürü git. Defol defol. Kış.
Ben sana diyorum ki benimle uğraşma. Ama sen illa karımla uğraşayım ben diyorsun. Değil mi? Aşkım, aşkım, şşt, aşkım. Bir bakar mısın lütfen? Lan şu kadar şeyim var. <laughs> Bak gerçek vurma, kırarım kafanı.
Ulan bela mısın sen ya?
Ben senin tatlı bir...
Ya defol, ben tatlı bela mela istemiyorum. Git başımdan ya, git ya.
Ne istiyorsun? Tamam gel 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 gel. Tamam hiçbir şey.
Ya istemiyorum, bana iyilik yapma, git.
Bak gönlünü almaya çalışıyorum.
Alma gönlümü, git yürü git.
Al lan.
Ya yürü git diyorum daha yastık atıyorsun lan. Defol lan.
Bak kafamı bozma. Tamam aşkım yapma.
Ya aşkım aşkım deme bana, git git.
Aşkım tamam hadi gel.
Git istemiyorum ya.
<laughs> İşte.
Yürü git başımdan.
Aşkım.
Defol git.
Aşkım tamam gel.
Ya tamam telefon da al git. Telefondan karışmıyorum, yürü git. Yeter ki git.
Aşkım. Ama sinirlendiriyorsun bak bebeğim, ben sana hiçbir şey yapmıyorum tamam mı? <laughs>
Şarjım bitti değil mi? O yüzden sırnaşıyorum bana.
Tamam.
Telefonumu alacaksın diye.
Gidiyorum ya.
He. Şarjın bitmezse gelmezsin zaten yanıma sen. Bu kadar sırnaşsa şarjı değil. Senin internetin bitti kesin.
Tamam bitmiş olabilir yani. Niye böyle davranıyorsun?
Al şunu al. Sen gitmiyorsun, ben gidiyorum al.
Hayır aşkım tamam tamam.